Selamun aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, hayatımızın en temel ve kaçınılmaz gerçeği olan ölüm üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Her nefes alışımızda biraz daha yaklaştığımız bu büyük olay, çoğu zaman zihnimizin kıyısında bir düşünce olarak kalır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in bize sunduğu ışıkla bu gerçeği daha yakından tanımak, ölümün ötesindeki hayata dair merakımızı gidermek ve bu dünyadaki yaşamımızı anlamlandırmak hepimiz için büyük bir önem taşımaktadır. Hiç düşündük mü ki bu dünyada geçirdiğimiz her an aslında ebedi bir yolculuğun bir durağıdır. Bir gün gelecek ve hepimiz bu fani alemden ayrılacağız. Peki bu ayrılık gerçekten bir son mudur? Yoksa Yüce Rabbimizin bize bildirdiği gibi çok daha büyük ve ebedi bir gerçeğin başlangıcı mıdır? Günümüzün modern bilimi, ölüm sonrası hayata dair kesin bir yargıya varamazken, alemlerin Rabbi olan Allah Teala, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim aracılığıyla bu konuda bizleri aydınlatmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de ölüm ve ölüm sonrası hayata dair pek çok ayeti kerime bulunmaktadır. Bu ayetler ölüm anından başlayarak kabir hayatına, yeniden dirilişe, mahşer gününe, cennet ve cehennem gibi ebedi bilgiyi bizlere sunmaktadır. Bu bilgiler ışığında ölümün sadece bu dünyadaki hayatımızın sonu olmadığını, bilakis ebedi hayatımızın ilk ve en önemli aşaması olduğunu idrak ederiz. Ölüm anı ve ruhun bedenden ayrılışı. Kur'an-ı Kerim, ölüm anını çok çarpıcı ve düşündürücü ifadelerle anlatır. Yüce Allah, Kaf suresinde şöyle buyurur. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de işte bu senin kaçtığın şeydir. Kaf 50-19. Bu ayet-i kerime ölümün şiddetli ve insanı etkisi altına alan bir olay olduğunu, dünyadayken kaçınılmaz bir şekilde karşımıza çıkacağını bizlere bildirmektedir. Ölüm anındaki bu sarhoşluk, kişinin dünyevi bağlarının çözülmeye başlaması, yeni bir aleme doğru yolculuğa çıkmasının getirdiği farklı bir hal olarak tefsir edilebilir. Peki, ölen bir insan neler hisseder? Ruh bu dünyadaki bedenimizden nasıl ayrılır? Bu soruların cevabı Kur'an-ı Kerim'de insanların iman ve amellerine göre farklı şekillerde tasvir edilmektedir.
İyi ve salih ameller işlemiş müminler için ölüm anı, meleklerin müjdesiyle karşılanır. Fussilet suresinde bu durum şöyle anlatılır. Şüphesiz ki Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine melekler iner ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. Fussilet 41-30. Bu ayeti kerime, iman eden ve istikamet üzere yaşayan kullar için ölümün bir korku ve hüzün kaynağı değil, bilakis cennet müjdesiyle dolu bir geçiş olduğunu müjdeler. Ancak inkar eden ve kötülüklerde ısrar edenler için ölüm anı çok daha farklı ve dehşet vericidir. Muhammed suresinde bu durum şöyle tasvir edilir. Melekler kafirlerin canlarını alırken onları bir görseydin. Onların yüzlerine ve sırtlarına vuruyorlar ve onlara tadın yangın azabını diyorlardı. Muhammed 47-27. Bu ayet-i kerime, kafirler için ölümün şiddetli bir azapla iç içe olduğunu, meleklerin onları zorla ve azap ederek canlarını aldıklarını bizlere bildirmektedir. Bu durum, dünyadaki tercihlerimizin ahiretteki akıbetimizi nedenli etkilediğini açıkça göstermektedir. Berzah alemi, ölüm ile diriliş arasındaki bekleyiş, İnsan öldükten sonra bilinci tamamen kapanır mı? Yoksa bir şeyler görmeye, hissetmeye devam mı eder? Kur'an-ı Kerim bu soruya Mü'minun suresinde şu şekilde cevap vermektedir. Önlerinde diriltilecekleri güne kadar süren bir perde, berzah vardır. Mü'minun 23. Bu ayeti kerime, ölüm ile kıyamet günü yeniden diriliş arasında geçen bir ara alem olan berzahın varlığını açıkça ifade etmektedir. Berzah alemi, ruhun bedenden ayrıldıktan sonra girdiği ve kıyamet gününe kadar bekleyeceği bir boyuttur. Bu alemde insanların dünyadaki iman ve amellerine göre farklı durumlar söz konusudur. İman eden ve salih ameller işleyenler için berzah, huzur, sükûn ve cennetten esintilerin geldiği bir mekan olabilirken, inkar eden ve kötülüklerde bulunanlar içinse azap, sıkıntı ve cehennemden bir çukur olabilir. Bu durum kabir azabı ve nimeti olarak da ifade edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde kabrin ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olduğunu bildirmiştir. Yeniden diriliş, kıyametin kopuşu ve hesap günü. Kur'an-ı Kerim'in en çok vurguladığı konulardan biri de yeniden diriliştir. Yüce Allah Mü'minun suresinde şöyle buyurur. Sonra siz kıyamet günü mutlaka diriltileceksiniz.
Mü'minun 16. Bu ayet-i kerime, ölümün mutlak bir son olmadığını, kıyamet gününde bütün insanların yeniden diriltileceğini açıkça ifade etmektedir. Bu diriliş, Yüce Allah'ın sonsuz kudretiyle gerçekleşecek ve herkes dünyadaki amellerinin hesabını verecektir. Peki bu diriliş nasıl olacaktır? Binlerce yıldır insanlar bu soruyu merak etmişlerdir. Ancak modern bilim bize bir hakikati göstermiştir ki, evrende hiçbir şey tam anlamıyla yok olmaz. Madde enerjiye, enerji maddeye dönüşebilir. Ancak mutlak bir yok oluş söz konusu değildir. Atomlar, moleküller varlıklarını sürdürürler. Bu durumda Yüce Allah'ın en mükemmel şekilde yarattığı insan neden tamamen yok olsun? Kur'an-ı Kerim, insanın en küçük bir parçasının dahi korunacağını ve yeniden yaratılacağını bizlere haber vermektedir. Yasin suresinde kafirlerin alaycı bir şekilde sordukları şu soruya Yüce Allah şöyle cevap vermektedir. Çürümüş kemikleri kim diriltecekmiş? De ki, onları ilk defa yaratan diriltecektir. O her türlü yaratmayı hakkıyla bilendir. Yasin 36-78-79. Yeniden dirilişin Yüce Allah için son derece kolay olduğunu, onun her şeye kadir olduğunu ve ilk yaratmayı gerçekleştiren zatın ikinci kez yaratmaya elbette gücünün yeteceğini bizlere bildirmektedir. Bu muazzam diriliş süreci Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresinde şöyle tasvir edilmektedir. Sura üfürülür, Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde kim varsa ölür. Sonra ona bir daha üfürülür, bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkmış Rablerini bekliyorlardır. Zümer 39-68. Bu ayeti kerime, kıyametin kopuşuyla birlikte her şeyin yok olacağını, ardından ikinci bir sur üfürülmesiyle bütün insanların yeniden diriltileceğini ve Rablerinin huzurunda toplanacaklarını bizlere bildirmektedir. Ebedi hayat, cennet ve cehennem. Yeniden dirilişin ardından bütün insanlar dünyadaki amellerinin hesabını vermek üzere mahşer meydanında toplanacaklardır. Bu hesap gününde herkesin iyilikleri ve kötülükleri tartılacak ve adalet tecelli edecektir. Bu hesaplaşmanın sonunda ise insanlar ebedi kalacakları iki yurttan birine, cennete veya cehenneme doğru yol alacaklardır. Kur'an-ı Kerim'e göre ölümden sonra sadece bu iki ihtimal vardır ve bu asıl ve ebedi hayata giriş kapısıdır. Cennet, sonsuz mutluluk, huzur ve nimetlerle dolu bir yerdir.
Bakara suresinde cennet ehli şöyle müjdelenir. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar cennet ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Bakara 2.82. Cennette ne korku olacak, ne üzüntü, ne de herhangi bir eksiklik. Yüce Allah cennet ehli için sayısız nimetler hazırlamıştır ki hiçbir göz o nimetleri görmemiş, cehennem ise inkar edenler, zulmedenler ve kötülüklerde ısrar edenler için hazırlanmış sonsuz pişmanlık, azap ve ızdırap yeridir. Zuhruf suresinde cehennem ehlinin durumu şöyle anlatılır. Suçlular cehennem azabında ebedi olarak kalacaklardır. Onların azabı hafifletilmeyecek ve onlar orada ümitsizliğe düşeceklerdir. Zuhruf 43-74-75. Cehennem ehli oradan çıkmak isteyecekler, yalvaracaklar ancak istekleri asla kabul edilmeyecektir. Dünya hayatının geçiciliği ve ahiretin önemi. Peki herkes bu iki ebedi yurttan birine gitmek zorunda mıdır? İnsanlara başka bir şans verilmeyecek midir? Kur'an-ı Kerim'e göre insan bu dünyada özgür iradesiyle seçim yapmaktadır. İyi veya kötü yolu seçmek, imanı veya inkarı tercih etmek onun elindedir. Ancak bir kez ölüm geldiğinde ve ahiret alemi başladığında artık geri dönüş ve telafi imkanı kalmayacaktır. Fatır suresinde ahirette pişman olanların feryatları şöyle anlatılır. Onlar orada, "Ey Rabbimiz bizi buradan çıkar, yaptıklarımızın yerine salih ameller işleyelim" diye feryat ederler. Biz de onlara, "Sizi orada düşünecek kadar yaşatmadık mı? Size uyarıcı da gelmişti. Öyleyse tadın azabı. Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur" deriz. Fatır 35-37. Bu ayet-i kerime, dünya hayatının bir imtihan süresi olduğunu, bu surenin sonunda ise amellerin karşılığının görüleceğini açıkça ifade etmektedir. Nebe suresinde ise inkar edenlerin ahiretteki pişmanlıkları şu şekilde dile getirilir. O gün kişi önceden yaptıklarına bakar ve kafir olan kişi de keşke toprak olsaydım der. Nebe 78-40. Ancak o gün pişmanlık fayda vermeyecek ve geri dönüş mümkün olmayacaktır. Değerli kardeşlerim, bu gerçekler ışığında dünya hayatına nasıl bakmalıyız? Yüce Allah Ankebut suresinde şöyle buyuruyor. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlencedir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilselerdi.
Ankebut 29-64. Bu ayeti kerime, dünya hayatının geçici ve aldatıcı olduğunu, asıl ve ebedi hayatın ise ahiret yurdu olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Ölümden sonra ne olacağını Kur'an-ı Kerim'in aydınlatıcı beyanlarıyla artık daha iyi biliyoruz. Bu kaçınılmaz gerçekle yüzleştiğimize göre en mantıklı ve akıllıca davranış nedir? Bu fani dünyada gerçekten önemli olan bizi ebedi saadete götürecek amelleri mi takip edeceğiz? Yoksa boş ve geçici heveslerle mi oyalanacağız? Karar senin ey değerli kardeşim. Kur'an-ı Kerim, bütün insanların okuyup anlaması, üzerinde düşünmesi ve hayatına rehber edinmesi için gönderilmiş ilahi bir kitaptır. Bizler bu sohbetimizde sadece Kur'an'ın bazı ayetleri ışığında ölüm ve sonrası hayata dair önemli bilgilere değinmeye çalıştık. Şimdi sıra sizde. Yüce kitabımızı açın, mealini okuyun, üzerinde tefekkür edin ve bu hakikatleri bizzat kendiniz keşfedin. Unutmayın ki en doğru rehber, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamı ve Resulullah'ın sünnetidir. Rabbimiz bizleri hidayet üzere daim kılsın, imanımızı güçlendirsin, salih ameller işlememizi nasip etsin ve bizleri cennetiyle mükafatlandırsın. Amin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.